İsyan etmem çocukları!
Bazen bu yaptığın doğru mu diye düşünüyorum. Çünkü senin yokluğun, yoksuzluktan daha beter Hasan.
Bugüne kadar hep hayalle yaşadık be karım. Başka çare var mı? Doğru söyledi adam. Ha Arabistan çölleri, ha hapishane ranzalar. Hiç olmazsa çocukların hayatı kurtulur.
Biz ne yaparız yalnız başımıza?
Nasıl isyan etmem? Nasıl isyan etmem? Bir sevgi ki anlatılmaz, bir hasret ki karşı konmaz, bir acı ki dayanılmaz, bir isyan ki kaçınılmaz. Nasıl isyan etmem?
Yok, hayır, affet, her şeyin bir çaresi vardır.
Bunun yoktur. Nasıl isyan etmem? İbrahim Tatlıses. Nasıl isyan etmem? İbrahim Tatlıses. Türk folklorunun rakipsiz kralı İbrahim Tatlıses. Sevilen yıldız Meral Orhonsay, Kamuran Usluer, Nuri Alço, Muhip Arcıman, Alev Gürzap, Figen Karataş, Reha Yurdakul, Bülent Bilgiç ve Nasıl İsyan Etmem filminde güçlü bir sanatçı Yılmaz Köksal. Hadi eve gidiyoruz Zilli. Ayşe abla seni bekliyor. Doğru konuş lan! Oğluna bir elbise alamayan adama adam mı denir Faik Baba? Adam mıyım ben be? Adam mı? Adam mıyım ben be Faik Baba? Bu insanlar benim kader arkadaşlarım. Eğer yarın bana bir şey olursa, onlar sana babalık ederler.
Neden böyle söyledin?
Öyle söyledim işte. Hayat bu, yarın ne olacağı belli olmaz.
Gözler yol gösterir, gönül
Nasıl İsyan Etmem? Yönetmen Temel Gürsu, kameraman Sertaç Karan, senarist Arda Uskan ve Kuzey Film ekibinin başarılı çalışmasıyla bir büyük eser. Nasıl İsyan Etmem? Nasıl İsyan Etmem sinemamızda.